Efendim hayırlı Ramazanlar. Bugün çok kolay bir tarifimiz var. Kolay profiterol. O kadar kısa zamanda hazırlayacaksınız ama o kadar lezzetli ki inanın gerçek profiterolü aratmayacak lezzette. Belki daha çok seveceksiniz çünkü çok güzel bir kreması var. Hadi başlayalım o zaman. Ee, önce bir litre sütümüz var. Onu e, başrol oyuncusu olduğu için en başta onu söylemek istedim. iki tane yumurta sarısı kullanacağım. beş altı çorba kaşığı kadar şekerimiz var. e, iki çorba kaşığı nişasta, iki çorba kaşığı unumuz var. Bir poşet krem şanti, bir poşet yani bir kutu değil. Bir su bardağı ayrıca krem şanti için sütümüz var. on beş yirmi tane kadar kedi dili bisküvi kullanacağım. Üzerinin sosu için bir paket hazır çikolata sosu. Ama bunu kullanmak istemiyorsanız kendiniz çok pratik bir sos yapabilirsiniz. Ondan bahsedeceğim. Ve o sos içinde iki buçuk su bardağı ayrıca sütümüz var. Çok bereketli bir tarif bu. Ee, ve bir paket bitter ya da sütlü çikolatamız var. Arzuya göre kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz, şart değil. Şimdi öncelikle bakın burada ön hazırlıkları yaptım ben. Bisküvileri şöyle sütün içine koyup üçe parçaladık kedi dili bisküvileri. Hafifçe bir ıslatıyorum. Bunu yapmazsanız kupa kremasını döktükten sonra kedi dili bisküviler e, kupun üstüne doğru yüzerler. Bunu önlemek için bu işlem şart. Hafifçe sütünü çeken bisküvileri kupların dibine yerleştiriyorum. Kup yerine tabii ki kase tercih edebilirsiniz. Daha önce diğerlerini hazırlamıştım gördüğünüz gibi. Çok çok bereketli bir tarif. Yani bunu e, sanıyorum biz şu anda altı tane kup kullandık ama altı değil de e, sekiz on tane kupa yetebilecek kadar profiterolümüz olacak sonuçta. Ve şimdi hemen kremasını yapmaya başlıyorum. Ateşimi açtım.
Yumurta sarısını, iki yumurtanın sarısını, şekerini, iki çorba kaşığı unu ve iki çorba kaşığı nişastayı ekliyorum. Şimdi sütünü ilave edeceğim. Ancak azar azar ve karıştırarak ekleyeceğim. Unun ve nişastanın topaklanmaması için önce şöyle ateşe koymadan iyice karıştırıyorum. İçine istiyorsanız bir portakal ya da limon kabuğu rendesi veya iki paket vanilya ekleyebilirsiniz. Vanilyayı iki paket eklemenizi hep söylüyorum çünkü bir paket vanilya kendisini çok hissettirmez. Ateşimi biraz yükselttim ve e, sürekli karıştırarak üzeri göz göz olana kadar pişireceğim. E, tatlıları yaparken zaman zaman aklıma geldikçe söylüyorum. Bu tatlıda yine tekrarlayacağım. Şeker kullanmak istemiyorsanız kolayı var. Efendim, elma ekstresi sıvı bir şeker, doğal şekerdir. E, hurma şurubu, akağaç şurubu, agava, e, stevia, diyabet hastalarının kullanabileceği doğal şekerler bunlar. Ya da diyet beslenenlerin kullanabileceği şekerler. O şekerlerle de tatlınızı yapabilirsiniz. Ama bunların içinde bazıları sıcakla buluşmayı çok sevmiyor. Yani tatlıyı hazırladıktan sonra şekerini ilave edebilirsiniz içine. E, tabii o özelliklerini aldıktan sonra mutlaka öğrenebilirsiniz. Fakat e, bu e, doğal şekerleri nereden alalım diye bir soru gelirse aklınıza, açıkçası internette satışı var ama e, sağlıklı e, ürünler satan bazı yerlerde, büyük marketlerin diyet bölümlerinde ya da eczanelerde e, bu tür tatlandırıcıların bir kısmını bulabilirsiniz. Evet, sürekli karıştırmayı sürdürüyorum. Koyulaşmaya başladı. Biraz daha üzeri göz göz olana kadar koyulaşarak pişmesini bekliyorum. Evet, kremam pişti. Gördüğünüz gibi minik minik baloncuklar oluştu üzerinde. Şimdi ateşten alıyorum fakat ateşi kapatmıyorum. Bu kremanın iyice soğuması gerekiyor. Üzerine krem şanti ve süt ilave edeceğim. Soğuması için onu e, içi su dolu bir kabın içine oturtacağız. Geçiyorum üzerinin sosunu hazırlamaya.
Sosumuz için bir paket hazır çikolata sosu demiştik. İki buçuk su bardağı sütümüz var. Onu da sürekli karıştırarak üzeri göz göz olana kadar pişireceğim. Az önce demiştim ya, sosu kendiniz yapmak istiyorsanız eğer, bir tane yumurtayı akı ve sarısıyla birlikte çırpma kabına alın. iki çorba kaşığı şeker, iki çorba kaşığı kakao ilave edin. İyice çırpın mikserle. O iyice koyulaşacaktır. Eğer çok koyu gibi geldiyse gözünüze birkaç çorba kaşığı soğuk sütle kıvamı incelte, inceltebilirsiniz. Ee, şimdi bana e, ya çiğ yumurta kokmaz mı falan diye belki soranlar olacaktır. E, efendim bu şekilde hazırladığınızda yumurta kok, kokmadığını göreceksiniz. Bu çok basit bir e, kakaolu sostur. Bu sosu istediğiniz yerde tatlıların üzerinde, pastaların üzerinde, keklerin, kurabiyelerin üzerinde kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, bir çiğ yumurtayı akı ve sarısıyla çırpma kabına alın. iki kaşık şekerle biraz köpürtün. Sonra da iki kaşık kakao ilave edin. Tekrar çırpın. Çok koyu olursa iki üç kaşık süt ilave ederek çırpmayı sürdürün. Benim sosum da neredeyse pişmek üzere. Biraz e, akıcı bir sos olacak. Burada gerçek bir supangleye benzemesini istiyorsanız onun için arzuya göre demiştim. Bu kadarıyla yetinebilirsiniz ama hani gerçek bir profiterol sosu ya da supangle sosu gibi olsun istiyorsanız içine pişme işleminin bitmesinden sonra kırılmış çikolatalar atın ki ben kullanacağım. Ee, ama bu kısmı hakikaten arzuya göre. Ee, kremanın buradaki sosun sıcaklığıyla çikolata içinde kolayca eriyecek zaten. Sosumuz gayet güzel koyulaşana kadar pişti. Şimdi son anda çikolataları ekliyorum ama bir kez daha belirtmek istiyorum. Kullanmak zorunda değilsiniz çikolata. Biraz daha böyle çikolata e, tadını hissedebilmek için sosta daha böyle spangle sosu gibi olsun diye profiterol sosu, spangle sosu birbirine çok benzer. Ee, onun için çikolata ekledim. Bakın eridi bile içinde. Şimdi burada soğumuştu biliyorsunuz kremamız. Bir poşet krem şantiyi ve bir su bardağı sütü ekledim. Mikserle birkaç dakika çırpacağım. Bu benim kremanın daha böyle bulut gibi olmasını, pürüzsüz ve çok daha lezzetli olmasını sağlayacak.
Şimdi bu güzel kremayı kuplara paylaştıracağım. Arzu ediyorsanız biraz kremadan boşalttıktan sonra aralara muz dilimleri yerleştirebilirsiniz. Şimdi kremam henüz sıcaklığını kaybetmeden, çünkü sıcaklığını kaybettiğinde bu akıcı kıvam gidecek. Üzerlerine paylaştırıyorum. Tabii biraz e, süsleyip meyve parçalarıyla e, fındık fıstık olabilir, boncuk şekerler olabilir, frambuaz, dondurulmuş vişne, orman meyveleri ne istiyorsanız süsleyip ondan sonra buzdolabında soğutup servise hazır hale getirebilirsiniz. Üzerlerini tamamen kaplasın istiyorum çikolata sosumun. Onun için birazcık böyle bolca döküyorum. Efendim kolay profiterollerimiz hazır. Gayet güzel görünüyor. Ee, emin olun lezzeti de çok güzel. Yani yaptığınızda bana hak vereceksiniz. E ne diyelim o zaman, şimdiden ellerinize sağlık, afiyetler olsun. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar.